Rüyada yün yatak görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın, en kısa zamanda cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Rüyada yün yatak görmek, kişinin kazancının tamamen helal ve alın teriyle elde edildiğini işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin kazancında bereket olacağını, huzur ve mutluluk içinde yaşayacağını gösterir. Yün yatak, evlilikteki mutluluğu, karşılıklı saygı ve sevgiyi işaret eder. Hane içinde barış ve huzur dolu günlerin yaşanacağına, aile içi ilişkilerin güçleneceğine delalet eder. Bekar kişiler için bu rüya, yalnız yaşadıkları dönemde para biriktirip geleceğe yönelik doğru kararlar alacaklarını işaret eder. Ayrıca, ticarette başarılı olup büyük kazançlar elde edeceklerine, yeteneklerini ve ileri görüşlülüklerini kullanarak hayatlarında önemli değişiklikler yapabileceklerine tabir edilir. Mutlu bir yuva kurmak ve güvenilir bir eş bulmak da bu rüyanın anlamlarından biridir. Rüyada yün yatak almak, kişinin huzurlu ve konforlu bir yaşama adım atacağına, hayatında maddi ve manevi anlamda refaha kavuşacağını işaret eder. Bu rüya, aynı zamanda sağlam temellere dayalı bir evlilik yapmaya, aile içindeki mutluluğun artmasına ve güven dolu bir yuvaya sahip olunacağına delalet eder. Bekar kişiler için ise, hayırlı bir kısmetle evlilik yoluna girmeye ve bu sayede uzun vadede rahat bir yaşam sürmeye yorumlanır. Maddi kazanç ve bereketin de artacağını işaret eder. Rüyada yün yatakta yatmak, hayırlı, olumlu ve güzel bir anlam taşır. Özellikle bekar kimseler için bu rüya, sevgi dolu, sadık ve anlayışlı bir eşle evleneceklerini gösterir. Rüya sahibinin hayatında, her zaman yanlarında olacak bir hayat arkadaşına sahip olacağını işaret eder. Aynı zamanda, kişinin gelirinin artacağına, sevdiklerine çeşitli hediyeler alacağına, geçmişte gerçekleştiremediği isteklerini hayata geçirme imkanı bulacağına ve huzurunun artacağına yorulur. Rüyada yün yatak attığını görmek, fedakarlık ve emek sarf etmekten vazgeçilmesini işaret eder. Bu rüya, evliliklerde tek taraflı sevgi veya ilgisizlik gibi durumları yansıtarak, kişinin eşine karşı bir takım uyarılarda bulunacağına, evdeki huzursuzluklar nedeniyle yıpranmış hissedeceğine yorulur. Yün yatağı çöpe atmak, evini ayırmak ya da genç kimseler için aileden bağımsız bir yaşam kurma, kendi düzenini oluşturma anlamına da gelir. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın.